Hepinize merhabalar. Önümde bir sürü güzel malzeme var. Bugün bu güzel malzemelerle Hatay'ın en güzel yemeklerinden bir tanesi belen tava yapacağız. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Malzemeleri aşağı yazacağım. Önce ben bugün taş fırında yapacağım bunu. O yüzden de önce fırını ısıtmam lazım. Onu bir yakalım, sonra devam. Şimdi önden fırınımızı yakıyoruz. Baştan şöyle pilotta yakacağız. Bir süre pilotta tuttuktan sonra ikinci moda geçebiliriz. Şimdi bu kuvvetli olan modu, bu orta seviye diyebileceğimiz modu. Bizim bugün pişirme yapacağımız mod bu. Şimdi bacayı açtık. Kapağını kapattık. Bir yarım saat kadar bu şekil yakıyoruz. Fırın bir taraftan ısınırken ben malzemelerin bir kısmını önden hazırlamıştım. Şimdi şöyle parti parti bunu yapalım. Önce bir sos var arkadaşlar. Bu sosu yapalım. Şöyle yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar suyum var. Bunun içerisine salçayı alıyorum. Burada domates salçası kullanabilirsiniz. İsterseniz karışık salça da kullanabilirsiniz. Bunu önce bir su ile güzelce açtırıyoruz. Bu bir sos olacak. Eğer kullanacağınız sebzeye göre normal fırında yapacaksanız arkadaşlar bunu az kullanabilirsiniz. Şimdi taş fırında buharlaşma etkisi normal fırınlara göre çok daha fazla oluyor. Bu tarifin orijinali de normalde Hatay'da fırınlarda yapılıyor. Yani gidiyorsunuz kasaplara, kasapların içerisinde fırınlar var. Kasaptan istiyorsunuz. Onlar size orada hemen hazırlayıp fırına veriyorlar ve siz pişmiş olarak alabiliyorsunuz. Batı'da bu durum tabi böyle değil. Çok nadir yerlerde var. Bu sosun içerisine bir çay kaşığı kadar karabiber koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar, çok acı değil benim pul biberim, pul biber koyuyorum. Toplam etimin, sebzemin miktarına göre hemen hemen bir yemek kaşığı kadar da tuz koydum. Benim salçam çok aşırı bir tuzlu salça değil. O yüzden de miktarı siz biraz damak tadınıza göre ayarlayın. Şimdi şöyle akışkan bir kıvama geldi. Sosumuz tamam. Bunu kenara alabiliriz. Malzemelerimizi doğramaya başlayalım. Ben dediğim gibi malzemeleri aşağı açıklamalara yazacağım. Ben bugün yaklaşık olarak iki kiloya yakın bir etim var. Hemen hemen iki kilo etten yapacağım. Biberlerimizin tohumlarını aldıktan sonra böyle çok aşırı küçük parçalar olmayacak şekilde doğruyoruz. Soğan olarak ben arpacık soğan hazırladım arkadaşlar önden. Arpacık soğanları da buraya koyuyorum. Çok büyük olan bir iki tanesi var. Onları ikiye böleceğim. Birkaç tane kapya biberim var. Kapya biberleri de yine aynı şekilde çekirdeklerini alıyoruz ve çok büyük olmayacak parçalar şeklinde doğruyoruz.
Domateslerimiz var. Domates bu yemeğin olmazsa olmazı arkadaşlar. Çünkü bu yemeğin o sos gibi kıvamını veren aslına bakarsanız bu domates. Domatesleri de koyduk. Domateslerin kabuklarını isterseniz soyabilirsiniz ama genelde soymadan kullanıyorlar. Şimdi birkaç diş de sarımsağımız var. Sarımsakları da ince ince doğruyorum. Birkaç tane de şöyle çeri domatesi var. Bunları üzerine süslemek için ayırmıştım. Şimdi bunu kenara alalım. Arkadaşlar şimdi geldik ete. Normalde belen tavanın orijinali kuzu etiyle yapılıyor. Ama günümüzde hiç kimse neredeyse kuzu etiyle yapmıyor. Yani bunun sebebini açıkçası bilmiyorum. Aslında o bölgelerde kuzu daha fazla tüketiliyor olmasına rağmen izlediğim neredeyse bütün videolarda dana eti var ve genelde de yağsız etler kullanıyorlar. Yani bunu evinizde yapıyorsanız bana göre ya bonfile ya kontrfile tercih etmelisiniz. Hani dana etinden yapacağım derseniz, kuzu etinden yapacaksanız da yine but etleri vesaire kullanabilirsiniz. Ama aslında bu kadar çok sebzeli olan yemeklerde kuzunun kaburgası çok güzel olur. Çünkü çok daha yağlıdır ve piştiği zaman tamamen böyle lokum kıvamına gelir. Şimdi burada kontrfile de benim Mehmet'ten istedim. Sağ olsun doğradı. Bayağı güzel böyle mermerli diyebileceğimiz kontrfile vardı. O yüzden de ben kontrfile tercih ettim. Şu noktadan sonra malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Şimdi benim burada malzemem yine çok. Bu tavam da küçük. Benim daha büyük geniş bir tavaya ihtiyacım var. Ama şu an elimde olan tava bu. Bir tane daha var. Olmazsa ikiye böleceğim ben bunları. Çünkü bunda bu kadar çok etle pişmez arkadaşlar. O zaman güveç gibi olur bu. Burada tavanın olayı biraz böyle hani katmanın ince olması lazım. Böyle bu kadar çok fazla koyarsanız pişme süresi çok aşırı uzar. O zaman suyunu da kontrol edemezsiniz. Yani bu genelde böyle üç kişilik, iki kişilik, dört kişilik vesaire yapılan bir yemek. Hani bu tür yemekleri çoğalttığınız zaman o zaman birazcık böyle güvece dönüyor yani. Ben bu ikisine bölüştüreceğim bunları. Şimdi burada da kuyruk yağı var arkadaşlar. Şimdi bu kadar malzeme, bu kadar yağsız bir etle o malzemeyi lezzetlendirecek şey de bu. Kuyruk yağı veya kullanacağınız herhangi başka bir yağ. Şimdi ben biraz şöyle zemine de serpiştireceğim. Şimdi bu tarafta malzememizi iyice karıştırdıktan sonra artık böleceğim arkadaşlar ben bunu.
Bak yani şunu geçmememiz lazım, öyle söyleyeyim. Hani şu kıvam anca tavanın kıvamı dediğimiz bu yani. Bundan sonrası güvece döner. Yani şöyle hepsinden bir katman olmalı. Benim fikrim bu. Bu bile bana göre biraz çok ama olsun. Biraz gerekse zaman veririm, pişiririm. Biz çünkü biraz kalabalığız. E şimdi bir yer bir bakar olmasın. <laughs> O yüzden de başka da tavam yok. Bir tane böyle geniş büyük bir tava almam lazım. Bunun üzerinden şöyle yağları koyuyorum. Ben biraz bol koyacağım açıkçası. Çünkü bunun bütün olayı, yani lezzetini verecek olan şey yağ. Geri kalan bu sebzeler yağ olmazsa ot gibi olur yani. Şimdi şu hazırladığımız sos. Bu artık en son. Bunu biraz daha su katalım. Şimdi arkadaşlar o başta hazırladığımız sosu üzerinden şöyle veriyoruz. Bu dediğim gibi birazcık aslında tavanın yanmasını engellemek amacıyla konuyor. Hem lezzet veriyor, yani bir sos da oluyor ama asıl maksadı tavanın o altta taş tabanda çok kızgın olacağı için bir yerde de eti korumuş oluyor. Arkadaşlar ben bu arada kıyma olarak çektirdim. Çünkü bütün bütün böyle hani ağza gelsin istemiyor bizimkiler. Kuyruk yağının tadını seviyorlar ama fikrini sevmiyorlar. Özellikle de çocuklar. Yani lezzet olarak koyduğum zaman yiyorlar ama görürlerse birazcık problem çıkıyor. O yüzden de bu şekilde kuyruk yağını kıyma olarak çektirdim. Üzerinden koyuyorum. Ben kuyruk yağı sevmiyorum derseniz aynı bu şekilde tereyağı parçaları da koyabilirsiniz. Bu kadarı yeterli. Şimdi fırınım ısınmak üzeredir. Bir fırına geçelim artık. Bunları verelim bakalım, yavaş yavaş pişirelim. Yaklaşık yarım saattir ısıtıyoruz fırını. Orta kademede ısıtıyorum. Yani daha sıcak ihtiyaç olursa diğerine de geçebiliriz ama benim bugün o kadar değil. Bak şu an iki yüz altmış beş, iki yüz seksen oralara gelmiş. Daha uzak noktalar da şu an iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş aralığında. Şimdi tavayı yerleştirdim. Bir tanesini de şöyle yerleştireceğim. İçeride durum bu şekilde. Şimdi bir on dakika on beş dakika kapatıp bir izleyeceğim bunu. Şimdi ateşe biraz yakın. Benim fırınımın boyutu anca alıyor yani. Daha fazlasını alacak yer yok. Şöyle biraz daha belki şuraya uzaklaştırabilirim. Bu şekilde bir on dakika izleyeceğim. Gerekirse biraz çevire çevire bu şekilde üzerini örtmeden şu an pişireceğiz. Şu an itibariyle on dakika kadar oldu. Bir kontrol etmek istiyorum. Böyle bir hafif hafif burnuma kokular gelmeye başladı çünkü.
Evet, şu an hemen bir şekle girmeye başlamışız. Şu an durum böyle. İçerideki de aynı şekilde. Şu an pişmeye başlamışlar. Şimdi sadece bir yönünü değiştireceğim. O kadar, bu şekilde bırakıyorum. Biraz pişip böyle altı da bak şöyle kenarlarından başlamış fıkır fıkır etmeye. Ortalamada bir kırk dakika kadar süreceğini tahmin ediyorum. Duruma göre bakacağız artık. Ama şu an sıkıntı yok. Yaklaşık yarım saat oldu şu an. Az önce bir kontrol ettim. Hatta şöyle hafif üstünden de biraz karıştırdım. Şimdi yine bir beraberce bakalım. Şu an görüntü gayet güzel. Artık böyle hani yağları falan üzerine çıktı, sosu çıktı, sebzeleri vesaire pişti. Arka taraftakini de şimdi kontrol edeceğim. O da zannediyorum aynı durumdadır. Son böyle birkaç dakika. Şimdi bir etinden bir tadacağım. Eğer etleri pişmişse ki pişmiştir. Şöyle hani bir altını kontrol edeceğim. Ateşi kapatıp bir on beş dakikada kapalı sıcak fırında bekletmeyi düşünüyorum. Böyle iyice hellimleşsin diye. Şimdi bir bakalım bakalım. Şöyle bir tane etinden tadalım bakalım. Şöyle arkadaşlar. Bismillah. Eti pişmiş. Soğanlar hala daha tam pişmemiş. Altta böyle bazı biberler falan pişmiş ama soğanların bir kısmı pişmiş, bir kısmı tam pişmemiş. Onların biraz daha durması lazım ama şu üstünden şöyle birazcık şu yanan kısımlarını alt üst ediyorum. Şunu da bir alalım bakalım. Bunda da konu aynı. Bunda soğanlar sanki biraz daha yumuşak gibi ama şu üstünden birazcık karıştırıyorum arkadaşlar. Şu çünkü en üst kısımda kalan böyle etler, biberler yanmaya dönüyor. O yüzden de oralarını böyle alt üst ederek yanmadan koruyacağız. Sosun altında kalması gerekiyor. Evet. Şu an için durum bence iyi. Şimdi artık altını kapattım. Fırın kendi sıcaklığında bir süre çalışsın ya, bir on beş dakika kadar da böyle bırakacağım. Birazcık bu içini çeksin, o soğanlar falan yumuşasın. Yani toplamda bir kırk beş dakika falan olmuş olacak. Artık işimiz bitti.
Yaklaşık şu an için elli dakika kadar oldu. otuz dakika aktif pişirdim. yirmi dakikada böyle demlenmeye bıraktım. Şu an görüntüsü gayet güzel. Bir tane de şöyle tırnaklı pideyi yanına koydum. Artık tadıma geçebiliriz. Evet Hacı Baba.
Mustafa, ben farklı bir şey bekliyordum. Bugün çok daha değişik bir şeye gelmişim.
Evet, normalde aslında tavuk yapacağız diye konuştuk. Ama ben tavuğu vazgeçtim.
Vallahi.
Yarına bıraktım. Bugün dedim bunu yapayım. Şimdi babam tavuk diye geldi, bunu buldu.
Evet. Evet ama bunu ben harbiden çok severim ya.
<laughs> Şunu açayım.
Vallahi severim.
Hacım bu sevilmeyecek bir şey değil ki be ya.
Aman Allah'ım ya.
Bak tırnak pide de çıtır çıtır.
Sen bana onun için dedin niye beyazları giydin akıtırsın diye.
Evet, evet. <laughs>
Açarım lan boynumu keserim ya.
Dedim ki gelmişim pamuk gibi. Beyaz beyaz yağlı salçalı yemek yiyeceğiz dedim.
Ay anasını ya.
Üstünü batırmayasın dedim.
Mustafa, bu nasıl yiyeceğiz bunu abi?
<laughs> Evet Hacı Baba.
Heh.
Böyle yenir hacı.
Yani hangini bozacaksın ya?
İstediğini ya. Birini zaten Cüneyt'e vereceğim.
Şuraya bak arkadaş ya.
Evet Hacı Baba.
Vallahi kıyamıyorum buna.
Vallahi kıyamayacak bir şey yok ya. Bismillah.
Haydi bismillah.
Göm. Ama üstüne dikkat et ha.
Vallahi
Benim üstüm müsait. Siyah. Sıkıntı yok da.
sen ağa adamsın.
Seninkisi
Sen ağa adamsın ya. Bana alırsın.
alırız, ayıp ediyor ya. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle.
Of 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 of. Elimi bile yaktı. Dikkat et Mustafa.
Ama çok sıcak baba zaten.
Vallahi dikkat et.
Çok sıcak zaten ya.
Vay anasını ya. Lan arkadaş ya.
Evet. Şöyle. Vallahi baba dikkat et.
Vay anasını ya. Bismillah.
<laughs> Dikkat et. Müsaadenizle. Bismillah.
Hmm. Gerçekten yani.
on numara bir şey bu ya.
Vallahi.
on numara bir şey bu. Al arkadaşlar. Bizim, biz kültür olarak zaten bu tarz şeyi çok seviyoruz. Yani ailece seviyoruz. Böyle yağlı, salçalı, böyle banmalı falan bunlar bizim işimiz yani. <laughs> Bu da gerçekten çok nefis ya. Hı? Hacım. Tuzu falan biraz tuz istiyor mu?
Yok.
İyi mi? Yani böyle çok az tuz atsam olur.
Her şeyi.
Vallahi arkadaşlar bunun olayı böyle mesela diyelim şu iki kişilik, üç kişilik artık neyse bu böyle ortaya konacak, o şekilde yenecek.
Hangi ya?
Bunun olayı zaten bu yani.
Ulan.
Bu böyle yenir bence. Hani tabak vesaire falan filan değil. Yani böyle birazcık eski usul yenmesi gereken bir şey diye düşünüyorum yani. Biz mesela bunu ortaya koyar yeriz yani.
<laughs>
Evet.
Ya şu soğanlardan da gel koyalım.
Vallahi gerçekten çok güzel olmuş. Elime sağlık. Biraz acı lazım değil mi baba?
Vallahi tam acısı tam.
Acı aslında koymadım. Sadece bir çok azıcık pul biber var yani.
A- a- tam. Tam yani.
İyi mi sana?
Tam.
Ben biraz daha böyle yanına bir acılı turşu. Benim için böyle hani acı bir turşu bunun yanına çok güzel gidecek. <laughs> Vallahi üstümü batıracak ha. <laughs>
Nasıl biz yiyeceğiz ya, aksın fark etmez yani.
Aynen. Aynen.
Kapat da rahat yiyelim.
Konu meydanda. Yani yapması zor bir şey değil. Bizim bu fırında yani orta derece de böyle hani iki yüz elli iki yüz altmış derecelere denk geliyor. O derecelerde de hani üstü açık olarak pişirdiğin zaman böyle hafif hafif yanıyor ama yani bunun birazcık da tadı tuzu orada. Hani o taş fırında pişmişliğin farkı da birazcık burada çıkıyor. Onun dışında böyle bakarsanız mesela hani sulu değil bak. Şunun çoğusu yağdır. O koyduğumuz malzemenin yağı altına eriyip o ilk koyduğumuz sosla karışıyor ve çok lezzetli bir suya dönüşüyor yani.
Abi ben bunun yağını tercih ederim.
Tabii tabii zaten öyle. Bu banmalı bir yemek arkadaşlar yani. Böyle yenmesi lazım. Bence çok da güzel oldu. Hakkını verebildik diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Eline sağlık.
Afiyet olsun hacım.
Ağzına sağlık.
Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'ım.
Hoşça kalın.